Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet değerli talebelerimiz, Yeni Şemalar ile Bina 35. dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz bab yönünden bu son dersimiz. Allah'ın izniyle bu dersin akabinde arkadaşlar 35 babı bitirmiş olacağız. Lakin biliyorsunuz son iki kısım var. Bu birincisi aksamı sebaniye olarak geçer. Diğeri de aksamı seba olarak geçer arkadaşlar. Bunların kısımlarını göreceğiz arkadaşlar. Birer ders olmasını planlıyorum Allah'ın izniyle. Normalde aksamı semaniye demiş olduğumuz fazla bir uzun ibaresi yok zaten. Ama aksamı sebayı arkadaşlar komple okumayı düşünüyorum. Çünkü bölmek istemiyorum. Tabi bu normalde ayrılabiliyor arkadaşlar. Yani idgam kısmı ayrılabiliyor ama ben ayırmayı düşünmüyorum. İnşallah en son dersimizde aksamı seba yönünden yapıp bitireceğiz inşallah arkadaşlar. Şimdi direkt olarak ibaremize geçelim. Evet. <clears throat> Biz demiştik ki arkadaşlar bir önceki dersimizde biliyorsunuz ihranceme'ye arkadaşlar mülhak bablar vardı. Bunlar iki tane demiştik. Birincisini okumuştuk. Şimdi ise ikincisini okuyacağız arkadaşlar. Evet. El mülhaku ihranceme, ihranceme'ye katılanlar. Ve snani iki, niçindir? Lil mülhaki ihranceme, ihranceme'ye katılanlar içindir arkadaşlar. Bunu mesela okumuştuk. Evet. El bab bab. Öyle bab ki es-sani ikinci bab. Tedahric ihranceme'ye mülhak olan bablar iki olup bunun ikincisinin veznuhu vezni nedir? İf'an la yef'an li if'in la'en. İf'an la yef'an li if'in la'endir. Mevzunuhu bu if'in la babının mevzusu kıstas kılınmışı. Normalde arkadaşlar bunun mastarını aldığından dolayı ismi if'in la'en diyebilirsiniz. Ben if'in la diyorum. Bunu da kabul ederim. Evet. Demiştik ki if'in la babının mevzusu yani kıstas kılınmışı nedir? İslenqa, yeslenqi, islinqaen. İslenqa, yeslenqi, islinqaendir. Ve alametuhu bu if'in la babının alameti yani işareti nedir? En yekune olmasıdır. Ne? Mâzihi fiili mazisinin olmasıdır. Ne üzerine? Ala sitteti ehrufin. 6 harf üzerine olmasıdır. Ne sebebiyle? Bi ziyadetil hemzeti. Hemze ziyade etmek sebebiyle yani hemzeyi vaslı meksure ziyade etmek sebebiyle. Nereye? Fi evvelihi, evveline yani başına.
Daha ve nuni, nun ziyade etmek sebebiyle nereye? Beynel ayni vel lami. Aynel fiili ve lamel fiili arasına. Daha vel ya'i, ya ziyade etmek sebebiyle nereye? Fi ahirihi, sonuna. Yani biz diyoruz ki arkadaşlar kısacası başına bir hemze-i vaslı meksure, aynel fiili ve lamel fiili arasına bir nun, sonuna da bir ya ziyade etmek sebebiyle mazisinin altı harf üzerine olmasıdır diyoruz. Bu onun işaretidir, alametidir arkadaşlar. Biz bunu bu şekilde biliriz bu babı. Zaten görüyorsunuz vezinde ve mevzunda arkadaşlar kırmızı işaretlerle hangileri olduğunu gösterdik arkadaşlar. Nerede düşüyor, nerede düşmüyor gösterdik. Zaten farkındaysanız if'an la derken burada hemze-i vasıl gözüküyor ama yef'an li derken gözükmüyor. Niye? Çünkü hemze-i vaslın özelliği buydu değil mi arkadaşlar? Öncesine bir harf, bir şey geldiğinde arkadaşlar, bir harf olur, kelime olur geldiğinde ne olur arkadaşlar? O düşerdi. Hemze-i vaslın özelliği bu. Yani başlangıçta sabit, geçiş halinde düşüyordu arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ve binauhu. Evet, bu if'in la babının binası niçindir? Evet, el mudavaatu, müdavaat içindir arkadaşlar. Mudavat içindir. Evet, hatırlıyoruz değil mi mudavatı? Yine bayağı görmüştük ama husul eser şeyin an teallukul fi'l müteaddi diye geçiyor değil mi arkadaşlar? Evet. Misal müdavaati, müdavata misal arkadaşlar. Ne gibi nahvu? Evet. Selkaytuhu feslenqa. Selkaytuhu. Ben onu attım. Yani hatta bu şöyle bir mana da verebiliriz. Selkaytu, ben ona ben kafası üzerine attım. Kimi? Hü, onu. Feslenqa, o da kafası üzerine atıldı. Tabi bizim buradaki asıl mevzumuz arkadaşlar atılmak kısmı. Bir daha söylüyorum kelimeyi otursun için. Selkaytu, ben attım. Mesela tü, burada kafayı söylemeye gerek yok arkadaşlar. Söyleyebilirsiniz. Asıl manasında var ama ben sadece kolay telaffuz edilsin diye söylemeyeceğim. Evet. Selkaytu. Tü faildir arkadaşlar. Selkaytu. Ben attım. Kimi? Hü. Onu. Yani benim yapmış olduğum iş mefule geçmiş. Yani burası müteaddi olmuş. Tamam. Evet. Feslenka. Dolayısıyla da atıldı. Yani kafası üzerine atıldı. Burada ne oldu arkadaşlar? Bizim ne demiştik? Failin yapmış olduğu iş mefule geçecek değil mi? Bu müteaddiydi ve eserin ortaya çıkmasıydı. Ben onu kafası üzerine atıyorum. O da kafası üzerine atılıyor. Yani düşüyor. Tamam mı? Bu kısmı arkadaşlar yani vekafa ala gafahu. Vekafa düştü, ala gafahu kafası üzerine düştü. Burayı lazımla kıyaslamayın. Karıştırmayın arkadaşlar. Şöyle karıştırmayın. Mana ciheti benziyordur. Ona bir lafımız yok. Lafımız yok. Lakin burada bir müteaddi var. Müteaddiden sonra eserin hasıl olması var. Yani bir insanın kendi kendine düşmesi var arkadaşlar. Şöyle düşünün. Mesela adamın kendi kendine düşmesi var kafası üzerine. Bir de birinin bunu yaparak eserin ortaya çıkması var. Anladın mı? Burada eserin ortaya çıkması var arkadaşlar. Yani önceki görmüş olduğumuz lazımlarda hep şunu gördünüz. Yani kafası üzerine düştü derken kendisi düşmüştü. Burada failin yapmış olduğu iş mefule geçiyor ve orada bir eser ortaya çıkıyor. Yani adam onu atıyor, o da atılıyor.
Durum bundan ibaret. Burayı karıştırmamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Zaten pek de karışacak durumu yok. Evet arkadaşlar, ibaremizi gördük ve ne yapmış olduk şu anda? Bab cihetinden 35 bab bitirdik arkadaşlar. İbare yönünden. Şimdi ilale girelim. Biraz tasvire bakacağız ve en sonunda arkadaşlar, en sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ediyorum her zaman. En sonunda ise müdavat, artık yani müdavattır, lazımdır, babların ayrımını yapacağız. Onları göreceksiniz arkadaşlar. Direkt olarak ilal kısmına geçiyorum. Evet. İslenga aslında selaka idi arkadaşlar. Sülasi mücerred idi. Biliyorsunuz mülhaklar böyleydi zaten. Sülasi mücerred olan selakayı ihran cemeye mülhak kılıp if'inlaen babına ya da if'inla babına nakletmeyi murat eyledik. Nakletmeden önce bir kaide varmış. Kaide şu imiş ki evveline bir hemze-i vaslı meksure, aynel fiili ve lamel fiili arasına bir nun, sonuna da bir ya ziyade ederlermiş. Biz dahi ziyade eyledik. İ, S, L, N, K, Y oldu. Bakın <laughs> okunuş ne kadar zor değil mi? İ, S, L, N, K, Y oldu. Kelimede altı hareke ardı sıra cem oldu. Yani peş peşe geldi. Altı harekenin okunması zor olduğundan sinin harekesini hazif ettik. Ne oldu? İslen kaya oldu. Yine kelimede altı hareke ardı sıra, dört hareke estağfurullah. Dört hareke ardı sıra cem oldu. Dört harekenin okunması zor olduğundan nunun harekesini hazfettik. Ne oldu? İslen kaya oldu. Şimdi arkadaşlar bize bir ilal söyleyecek. Bu ilal aslında maksuta geçen bir kaidedir. Ya harfi illet müteharrik. Ma kabli meftuh. Sadece bu ya için geçerli değil, vav için de geçerli tabii ki. Ama burada ya olduğundan bunu söylüyor arkadaşlar. Ya harfi illet müteharrik. Yani illet müteharrik derken ya harfi illet harfi de biliyorsunuz. Müteharrik derken de harekeli. Harekeli ma kabli yani öncesi meftuh. Yani islen kaya derken kanıkı fetası, harekesi feta tamam. Ya'yı elife kalp eyledik. Ne oldu? İslen ga oldu. Şimdi diyeceksiniz ki ya elife kaybettik de orada ya gözüküyor. Bakın arkadaşlar demiştim ya burası aslında elif-i maksuredir. Yani ya görünümlü eliftir. Burada ya olarak görüyorsun aslında eliftir. İslen ga diye okursun. Yani bizim emsilede görmüş olduğumuz hatırlıyor musunuz? Büşra gibi, değil mi? Kübra gibi, Nüsra gibi. Oradakini düşünebilirsiniz arkadaşlar. Evet. İslen ga oldu dedik. İslen ga gelir mazisi, yeslen gi gelir muzarisi, islingaen gelir mastarı, if'inla en babıdır bu babın adı. Çekim ile ilgili tafsilata gireceğiz arkadaşlar. Şimdi çekim kısmına geçelim.
Evet arkadaşlar, her zaman anlatıyorum biliyorsunuz. Bir süre sonra anlatış olacak tabii ki. Evet. İhranceme'ye mülhak bablar iki tane demiştik arkadaşlar. İkincisini görüyoruz. Yani sonunu görüyoruz arkadaşlar. Muhtelifi çekimi fiiller arkadaşlar 13 taneydi biliyorsunuz. İsimler 11 taneydi. İsimlerde iki yer gelmiyordu. Sülasi mücerredin dışında. Bunlar da ismi alet ve mübalağalı ismi faildi arkadaşlar. Şimdi fiil maziye tekrar bir giriş yapalım arkadaşlar. Fiil mazi zaten biz mevzunda tanıyoruz, görüyoruz ve biliyoruz. Evet. İslen ga değil mi? Bu şekilde gördük. İslen ga atıldı. Bunun da aslında dediğim gibi tarifini zaten yapmıştı nasıl olduğunu. İslen ga'ya nasıl dönüştüğünü anlatmıştı arkadaşlar. Kafası üzerine atıldıdır arkadaşlar ama ben sadece atıldığı aldım. Fazla uzatmak istemediğim için. Evet, atıldı. Şimdi arkadaşlar bunu birazcık inceleyelim değil mi? Atıldı. İslanga mana cihetinden atıldığı veriyor. Niye? Çünkü bize fiili mazi demiş olduğumuz şey geçmiş zamanı bildirir arkadaşlar. Geçmiş zamanda olan bir işi bildirir. İslanga atıldı. Yani buradaki müdavat manasında katıyoruz içine. Peki çekimi nasıl olmalı? İslanga şöyle yapılır. İslanga, İslangaya, İslangav. Bu şekilde değişik gelir arkadaşlar biraz. Bunun için tasrif kitabına bakabilirsiniz. Zaten Allah nasip ederse maksutta bunları göreceğiniz için burayı hemen oturtacaksınız zaten. Peki meçhulü nasıl gelir arkadaşlar? Biliyorsunuz kendisi lazım, kendisi mudavat olduğu için mudavatta da aslında lazımlık manası vuku bulduğundan dolayı sonuna bihi olarak gelir arkadaşlar. Yani üstün gıye bihi, bihima, bihim bu şekilde çekim yapılır arkadaşlar. Evet. Fiili muzarisi nasıl yapılır arkadaşlar? Fiili muzarisi demiştik ki fiili mazinin başına aslında gelen bir harfler vardır. Biz buna eteyn harfi deriz. Ve fiili mazinin başına geldiğin zaman da muzarat harfi deriz arkadaşlar. Bunlar nelerdi? Her zaman söylüyorum zaten. Evet. Müzekker gayip parmağına ya. Cemi müennes gaybiye ya. Nefsi mütekellim vahdiye hemze. Nefsi mütekellim meal gayrına. Geri kalana T gelir başlarına arkadaşlar. Bu şekilde anlarız hangisi olduğunu. Evet, bu şekilde fiil muzarinin yapımını göstererek zaten çekimler kısmında da tafsilatıyla anlatıyoruz. Peki fiil muzari bize nasıl bir lafız verir? Yeslengi. Aslında yeslengiyu idi. Yine bunu bir kaydı olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ya üzerine zamme sahil. Ağır gelir arkadaşlar. Bu onun için düşer arkadaşlar burada. Biz buna iskat deriz. Yeslen gıyu, yeslen gı oldu. Tabi bunu çekiyorsun. Yeslen gı. Mana cihetinden ise arkadaşlar şimdiki zamanı ve gelecek zamanı verir olumlu bir şekilde. Atılır, atılıyor. Evet. Peki meçhulü nasıl yapılır arkadaşlar? Yine bunu meçhulüne örnek verelim. Evet. Yüslen ga olarak gelir. Yani tabii ki sonuna bihi, yani bir harfice getireceğiz. Çünkü lazım olduğundan dolayı, lazım manası vuku bulduğundan dolayı. Ne diyeceğiz? Yüslen ga bihi olarak çekimi de zamir üzerinden yapacağız. Bihi, bihima, bihim ve vesaire tabii ki.
Evet, fiili muzari cehdi mutlak nasıl yapılır arkadaşlar? Fiili muzarinin başına lem getiririz. Tamam mı? Sonuna cezim kuralını uygularız. Cezim kuralı neydi arkadaşlar? Eğer sonunda illet harfi yoksa, yani vav ya elif yoksa sonunu cezim yapıyordu. Birçok örneğimiz böyleydi zaten arkadaşlar. Eğer sonunda illet harfi varsa, vav ya elif varsa, zaten bunda da var biliyoruz zaten sonuna ya eklediğimiz için. Ne yapıyordu? İllet harfini götürüyordu arkadaşlar. Tesniye nunu, cemi müzekker nunu, müfret müennes muhatap nunları düşürüyordu. Evet, cemi müennes nununa bir şey yapmıyor çünkü mebniydi arkadaşlar. Şimdi inceleyelim. Lem yeslengi. Sonu illet olduğundan düşürdü. Lem yeslengi oldu arkadaşlar. Mana cihetinden ne verdi? Olumsuz geçmiş zaman verir arkadaşlar. Yani atılmadı. Fiil-i muzari cehdi müstavrak arkadaşlar. Fiil-i muzarinin başına lemma getiririz. Aynı lemde olduğu gibi cezim kuralını uygularız. Lemma yeslengi. Mana cihetinde ise olumsuz geçmiş zamandır ama kesin bir olumsuz değildir. Yani henüz atılmadı ama atılabilir. Evet, nefi hale geldik arkadaşlar. Fiili muzarinin başına ma getiririz. Sonuna hiçbir şey koymuyoruz biliyorsunuz. Hiçbir etkisi yoktur. Sadece fiili muzarinin başına ma gelir arkadaşlar. Ma yeslengi mana cihetinden ise arkadaşlar tabii o zaman fark ediyor tabii ki. Olumsuz hal manası verir. Atılmıyor. Nefi istikbal arkadaşlar fiili muzarinin başına la getiririz, la koyarız. Sonuna ise yine aynı nefi halde olduğu gibi bir etki uyandırmaz arkadaşlar. Nasıl bir mana veririz? Olumsuz gelecek zaman manası veririz arkadaşlar. Yani buraya bakıldığında la yeslengi atılmayacak. Tekid nefi istikbal. Arkadaşlar fiili muzarinin başına len getiririz. Bunun biraz farkı var biliyorsunuz. Sonu ister sahih olsun ister illet harfi olsun arkadaşlar. Sonunu nasb yapar. Tesniye nununu, müfret cemi tesniye nununu, cemi müzekker nununu, müfret müennes muhataba nununu düşürür. Cemi müennes nununa bir şey yapmaz. Çünkü mebnidir arkadaşlar. Bu şekilde çekimini yapabilirsiniz. Evet. Len yeslenqiye. Elbette atılmayacak diyerek olumsuz, yani kuvvetli bir şekilde olumsuz gelecek zaman manası verir arkadaşlar. Emri gayip nasıl yapılır? Fiili muzari'nin müfret müzekker gayip sigasından yapılır arkadaşlar. Ne yaparız? Başına bir emir lamı getiririz. Sonuna cezim kuralını uygularız. Li yeslenqi. Ne yaptık cezim kuralından? İlletli olduğundan sildik arkadaşlar. Li yeslenqi. Mana cihetini nasıl veririz? Karşımızda bulunmayan birine emredersin. Atılsın. Nehi gayip. Arkadaşlar yine aynı şekilde fiili muzari müfret müzekker gayip sigasından yapılır. Ne yaparız? Başına bir nehi lası, yani yasaklama lası getiririz arkadaşlar. Sonuna cezim kuralını uygularız. La yaslanqi. Mana cihetinden ise arkadaşlar karşımızda bulunmayan birine yasaklama getiririz. Atılmasın.
Emre hazır. Arkadaşlar fiili muzari müfret müzekker muhatap sıgasından yapılır. Muzarat harfini hazif ederiz. Başlamak mümkünse başlarız. Başlamak mümkün değilse başına bir hemze-i vasıl getiririz. Hemze-i vaslın harekesini de arkadaşlar aynel fiiline göre bizim kendi görüşümüzde arkadaşlar, yani sondan bir öncesi deriz. Bazı durumlarda tabii ki ilal durumlarında, ilale hasetme durumlarında ise bunu son olarak da düşünebilirsiniz. Sondan bir öncesi ise ne yapar arkadaşlar? Harekesi eğer fetha veya kesre kesre, zammesi zamme olur. Buraya bakmış olduğumuzda arkadaşlar normalde teslangi diye gelir arkadaşlar. Değil mi? Fiil muzarisi. Muzari harfini azfedersin. Başlayamazsın. Cezim vardır. Başına bir hemze-i vasıl getirirdik. Sonuna bakıyoruz. Aslında biliyorsunuz tam vakıf hali kaidesini uygulamadan, cezim kuralını uygulamadan sonunda ya var. Sondan bir öncesi gı yazıyor değil mi? Ha, bunun harekesiyle kesre olduğundan fetha olsa da aynı olacaktı. Başındaki hemze-i vaslının harekesini kesre yapıyoruz. İslan gı. Vakıf hali yani cezim hali uyguluyoruz. Tabii ki ya olduğundan dolayı, illet harfi olduğundan dolayı siliyoruz arkadaşlar. İslan gı. Mana ciheti nasıl? Karşımızda bulunan birine arkadaşlar emrederiz. Komut veririz yani. Atıl. Nehi hazır. Arkadaşlar fiili muzari nehi hazır arkadaşlar. Fiili muzari müfret müzekker muhatap sıgasından yapılır. Hazır dediği için fiili muzarinin başına bir la getiririz arkadaşlar. Bu demiş olduğumuz yere. Tabii müfret müzekker muhatap sıgasının başına la getiririz. Sonuna cezim kuralını uygularız arkadaşlar. La teslenqi. Atılma. Bu şekilde karşımızda bulunan birine yasaklama getiririz. Atılma. Fiili taaccüp evvel. Arkadaşlar nasıl yapılır? Tabii bunlar söylemiş olduklarımız sülasi mücerredin dışında olanlar tabii ki. Nasıl yapılır? Demiştik ki başına bir ma eşette getiririz, mastar getiririz, zamir getiririz. Yapalım. Ma eşette islin gâehu getiririz. Acayip atıldı. Şaşırma mahiyetinde kullanılır arkadaşlar. Fiil taaccüp sani nasıl yapılır? Eştit getiririz, sonra harfi cer getiririz, ba harfi cerri, sonra mastarı, sonra zamir. Yapalım arkadaşlar. Eştit bislin gaihi oldu arkadaşlar. Ne acayip atıldı. Oradaki biliyorsunuz başına bağ geldiğinden dolayı hemze ne yaptı? Düştü. Yani fiili taaccüp evvele düşmemişti ama fiili taaccüp saniyede düştü. Çünkü başına bir hareke, bir harf geliyor. Bitişiyor kendisine arkadaşlar. Evet. İsim çekimine geldik arkadaşlar. Mastar gayrimimi islin gaen. Zaten biz bunu biliyorsunuz mevzundan biliyoruz. Atılmak demektir. Kökünü bildirir. İsmi fail arkadaşlar nasıl yapılıyordu? Demiştik ki sülasi mücerredin dışındakilerde meçhul olan fiil muzariyi alırız demiştik arkadaşlar. Meçhul olan fiil muzariyi alırız. Ne yapardık arkadaşlar? Muzarat harfini zammeli bir mimle değiştirirdik. Değil mi? İsim olduğundan sonuna ya tenvin koyacağım ya başına elif lam koyacağım. Bilinmez olduğundan sonuna tenvin koyduk arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Bu şekilde ne elde ediyorduk? Meçhulden yaptığımızdan dolayı ismi mef'ul, ismi zaman, ismi mekan, mastar mim ve ismi mef'ul elde ediyorduk. Yani ne gibi? Müslangan gibi.
Tabi buradaki bihi lazım olduğundan dolayı ismi mef'ule konuyor. Müslengan bihi atılmış. İsmi zaman ismi mekan mastar mimi de burası arkadaşlar yanlış yazılmıştır. Burası değiştirilmemiş. Diğerinden kalmış çünkü. Burası müstengan olacak. Yani ismi zaman ismi mekan mastar mimini ki müstengan olacak. Bihi olmayacak başında. Orası yanlış yazılmış. Evet, atılma zamanı, atılma mekanı atılmaktır arkadaşlar. İsmi fail nasıl yapılır arkadaşlar? Sondan bir öncesini kesrelersin. Genellikle ya olduğunda siliniyor arkadaşlar. Biz de bunu bu şekilde çekim kitabı böyle aldığından koyduk. Tabii sen bunu müstengi diye de okuyabilirsin. Atılıcı atılan diyoruz. Evet arkadaşlar. İsmi alet gelmez dedik. Mastar binayı merra. Nasıl yapılıyordu? Mastarın sonuna bir T koyuyorduk arkadaşlar. Yapalım. İstinga eten veyahut da istinga etün. Bir kere atılmak. Sonlara değişiyor demiştik. Mastar binayı nev'isi ise arkadaşlar yine mastarını alıyoruz. Sonuna T koyuyoruz. Sonuna bir şedidetün ekliyoruz. İstinga etün şedidetün. Bir nevi atılmak. Evet arkadaşlar. İsmi taskıra geldik. İsmi taskısı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Süley yani burası biraz daha farklı geliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Süleynikun. Süleynikun diye geliyor. Biliyorsunuz sadece ismi tasgirin tam bir alameti yok. Var ama aynı fiili ve lame fiili arasına ya gelme özelliği var. Lakin bu değişebiliyor bazen. İsim mensup arkadaşlar. Evet. İslingaiyun. Ne yapıyorduk? Mastarını alıyorduk. Sonuna makabli meksur. Yani öncesi kesreli, şeddeli bir ya getiriyorduk sonuna arkadaşlar. Evet. Burası da arkadaşlar. Buraları değiştirmemişiz. Şaşırıcı arkadaşlar. Evet. Burası ise ben buna söyleyeyim ben evvela. İsmi taskın 2 atılmacık. İslingaiyun ise atılmaya mensuptur arkadaşlar. Evet. İsmi taftil ise eşeddü islingaen diyoruz. Niye böyle diyorduk? Demiştik ki arkadaşlar burada demiştik ki arkadaşlar mastarın başına bir eşeddü veya da eksero ekleriz demiştik. Burası da arkadaşlar ziyade atılıcı atılan. Buralar altları zaten ben size söyledim arkadaşlar. Bazen yazım hatası olabiliyor biliyorsunuz. Altlardaki sadece manalarını düzeltebilirsiniz. Orada olmacık yazıyor. Siz buna değiştireceksiniz arkadaşlar. Evet, şimdi direkt bitirdik arkadaşlar. Şimdi nereye geçiyoruz? En son bir binaları toplayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bitirdik. Gördük elhamdülillah. Lakin bizim için önemli olan kısım neydi? Binasıydı değil mi arkadaşlar? Şimdi binalarını inceleyeceğiz biraz. Bakalım. Zaten şöyle üç kısma ayırdık arkadaşlar. Binası, kaç tane ve bablar. Bina çoğu kere müteaddi. Mesela tek tek girelim arkadaşlar. Birincisi çoğu kere müteaddi bazen lazım. Kaç tanedir? 8 tanedir arkadaşlar. 8 tane bab vardır. Bunlar sülasi mücerret birinci bab, ikinci bab, üçüncü bab, dördüncü bab ve altıncı bab arkadaşlar. Ve if'al babı ve istif'al babı ve dehrace babıdır arkadaşlar. Tamam mı? Bunları ezberleyebilirsiniz.
Evet, lazım ise arkadaşlar normal lazım iki tanedir. Selka ve teselka olarak gelir arkadaşlar. Bu iki baptır. Yani selka derken zaten biliyorsunuz dehrece mülhakların altıncısı, teselka ise tedahrece mülhakların beşincisidir arkadaşlar. Burada bir konu var arkadaşlar. Normalde lazımı biz ne yapıyorduk, ne yapmamız lazımdı? Sülasi mücerred 5. babı koymamız lazımdı. Hayır arkadaşlar. Orada layikunu illa lazıman derken sadece lazıma koyuyoruz arkadaşlar. Sadece lazıma gelelim. Bu da 5 tane demiştik. Birincisi sülasi mücerred 5. bab. Fev'ale babı, fe'ayele babı, evet, tefe'ale babı ve tefa'vele babıdır arkadaşlar. İncelemenizi yapabilirsiniz. Ben bilerek fazla tavsiyelere girmeyeceğim ki sizin çözmenizi istiyorum. Sadece müteaddi ise 3 tanedir arkadaşlar. Fe'ale, fe'avele ve fe'alele babları. Teksir yani çokluk bir tanedir arkadaşlar. Tef'il babı. Müşareket 2 tanedir. Müfaale babı ve tefaül babı. Müdavat 7 tanedir arkadaşlar. Çoğu kere müteaddi bazen lazımdan sonra gelen en çoğu budur arkadaşlar. Bu da infial babı, iftial babı, tedahraca babı, tefa'lül babı arkadaşlar bu şekilde gelir. Tefa'lül babı, tefe'ul babı, ihranceme ve islenqa babıdır arkadaşlar. Lazımı mübalası ise 6 tanedir. Evet. Burası da if'ilal babıdır. İf'ilal aynı çekmiyoruz. İkincisi if'ial, üçüncüsü if'ival, dördüncüsü if'ilal, beşincisi if'illal, altıncısı if'inlal'dir arkadaşlar. Tekellüf ise arkadaşlar yani peyderpey demiş olduğumuz ise arkadaşlar. Evet. Bu da tefaül babıdır. Bir tanedir. En son taleptir. Bu da bir tanedir. İstifal babıdır arkadaşlar. Şimdi siz topladığınız zaman da 36 elde edeceksiniz. 35 olması lazım normalde. Ama biz ne yaptık arkadaşlar? Biliyorsunuz istifal babı niçindi? Çoğu kere müteaddi bazen lazım. Bir de bir şey talep etmek içindi. Onun için istifali iki yerde de kullandık arkadaşlar. Bu şekilde de geldiğini bilin diye. Elhamdülillah bu şekilde tamamlamış olduk. Bir dahaki dersimizde dediğim gibi Aksam-ı Semaniye'yi göreceğiz. Sonra Aksam-ı Seba'yı göreceğiz arkadaşlar ve inşallah bitireceğiz. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.